Merhaba sevgili yükselen kovalar. Ben Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel, sevgili dostum Ceren Yazgan Yüceyalçın ile birlikte sizlere 2023 senesinde hangi alanlarda, hangi konularda gökyüzünden uyarılar ve mesajlar alıyorsunuz, bunu aktarmaya çalışacağız. Sevgili yükselen kovalar, bu sene sizin için oldukça farklı, köklü değişimler ve yenilikler yaşayacağınız bir yıl olabilir. Sizin için yenilik ve değişim her zaman yapınızda var olduğu için yeni dünya düzenine, 5. boyut konularına, kuantum alandaki spiritüel çalışmalarla yenilenen tüm kavramların hayata geçmesine, uzay teknolojilerine ve kendi bireysel hayatlarınızda da birçok yeniliğe, özellikle sağlık alanında kullanılan yeniliklere en çabuk adapte olacak kişilersiniz. Plüto 3 ay boyunca sizin birinci evinizde misafir olacak ve şimdiye kadar anlaşılmadığınız tüm konularda haklılığınızı kanıtlamanın hafifliğini yaşıyor olacaksınız. İkinci en büyük değişim ve dönüşüm ise Mart ayında artık Satürn birinci evinizden ayrılıyor ve sizin kişilik olarak tekamül ettiğiniz alanlarda sizi güçlendirerek mezun ediyor. Daha fazlasını merak ediyorsanız şimdi sizi Ceren'le baş başa bırakıyorum. Evet Ceren'cim.
Teşekkürler Tülgüncüm. Evet sevgili yükselen kovalar, biraz heyecanla, biraz endişeyle ve bazı olağanüstü durumları yaşamaya başlayarak Şubat ayını bitiriyorsunuz. Mart ayının en büyük haberi Satürn artık balığa geçeceği için Şubat'ın son haftası ve Mart'ın ilk haftalarında kendinizi nereye ait hissettiğiniz, dünyadaki varlık amacınızı, insanların kötü iyi ayrımına varıldığı bir dönemde salt iyilik, insan olma kavramı arayışında olduğunuz için kendi konumunuzun da arayışında olduğunuz bir Şubat geçirdiniz. 8 Mart Satürn Balık burcuna geçecek ve sizin ikinci evinizde Neptün ile iletişim kurmaya başlayacaktır. Satürn balık etkisini 3 yıllık süreçte yaşatacağı için etkilerini hemen anlamayabilirsiniz. Ancak konularınız tamamen kendi yetenekleriniz, kendi değerinizi ortaya çıkarmanız için duruma hakimiyeti sağlamak ve yeniden düzenlenen sistemlerde insan ve değer odaklı her türlü projede kendinizi var edebilmenizin mücadelesi ve hediyelerini yaşıyor olacaksınız. Kendi felsefeniz oluştuktan sonra artık var olan düzenden kısmi şekilde koparak yeni ve yaratıcı para kazanma yollarını bulan düşünceler, fikirler, bilimsel önerilerle kurumlarda ve halkını yararlanacağı kitlesel her türlü yeni yapılanma da sizlere ihtiyaç olacaktır. Artık daha çok fikir üretme vakti sizin için gelmiş bulunmakta. Mart'ın ortalarında Jüpiter-Şiron kavuşumunu 3. evinizde yaşayacaksınız ki bu da daha önce sizin anlaşılmadığınız her konuda artık sahnenin size devredildiği ve sözünüzün ve vizyoner yapınızın dikkate alınacağı olanaklar, iş teklifleri ve projeler gelecek olmasıdır. Maddeden çok mana konusundaki odak noktanızla fikirler üretirseniz önünüzdeki süreçlerde sizi büyük başarılar bekler.
Bu iyileşme veya değişim sürecinin hemen arkasından 23 Mart'ta Plüton da Kova burcuna geçiş yapıyor. Sizin birinci evinize 3 ay konuk olacak Plüto ilk fragmanları düşünce sisteminizdeki değişimi aksiyona sokmanızı sağlayan olanaklarla gelecektir. Ancak uyaralım, sabit kalmakta ısrar eden yükselen kovalar için Satürn sınavları bitse de arkadan gelen Plüto artık sizi tutunduğunuz, çürümüş, işe yaramayan her türlü eski kalıp ve sistemi içeren her şeyi siz istemeseniz de elinizden alacaktır. 25 Mart'ta da Mars artık İkizler Burcu'ndan çıkıp Yengeç Burcu'na, yani sizin 6. evinize geçiş yapıyor. Bu da artık kendi fiziksel sağlığınıza da önem vermeniz gereken zamanların geldiğini hatırlatıyor. Odaksız olmamanız gereken ve karşınızdaki kişiler size yanlış şeyler anlatsa da birden kesip atmak yerine karşındakinin duygusunu anlamaya yönelik her türlü mücadele alanını size açacaktır. Yükselen kovalar, artık işiniz, kariyeriniz, teknolojiyi ve bilimi, sanatı, insan ve halk için yapmak olacaktır. O yüzden insan anlamanız gereken 7 aylık süreçte çok farklı insan manzaralarına, hikayelere rastlayabilir ve onlara yardım edebilirsiniz. Bu sizi çok güçlü kılacaktır ve Plüton'un gelecek seneler sizin için hazırladığı örgüyü sizin açınızdan güçlü olarak karşılamanızı sağlayacaktır. Yine Mart ayının son günü Venüs-Uranüs kavuşumu sizin Boğa burcu yani 4. evinizde gerçekleşiyor. Uranüs zaten orada. Venüs'le buluşması beklemediğiniz şekilde ailenizden destek ve daha önce aldığınız tüm sorumlulukların hafiflemesi, sizin de günlük hayatınızda biraz daha kendinize zaman ayırmanızı sağlayacak bir etkidir. Aile içinde sevgi bağları ve destek güçlenecektir. Bekarsanız evlilik ve maddi yükümlülüğün bölüşülmesi söz konusu olabilir. Evliyseniz size fikirlerinize destekleyici birçok sevgi kanalı aile ve sevdikleriniz tarafından açılacaktır. Şimdi gelelim Nisan ayına. 20 Nisan'da Koç burcunda yılın ilk güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulma sizin 3. evinizde gerçekleşecek. Bireysel haritalarınızdaki açısal yerleşimler bu alanda çok önem kazanır. Çünkü bazı yükselen kovalar Satürn destekli bir tutulmada yaşayabilir ki bu da ekstra hediyeli, sizi farklı projelerde hatta hobilerinizle ilgilenecek, onlardan maddi kazanç sağlayabileceğiniz kadar serbest bırakan bir etki olacaktır. 21 Nisan'da ise Merkür'ün retro hareketiyle 4. evinizde Boğa burcunda yeniden ev yapılandırmasına girebilirsiniz. Yarım kalmış aileyi ilgilendiren özellikle yatırım, ev alma, ev dekore etme, yenileme tarzı işlerde eksik kalan, pürüzlü kalan işlerle ilgileneceğiniz, biraz daha yavaşlamanız gereken bir Nisan sonu yaşayacaksınız.
5 Mayıs'ta ay tutulması Akrep Burcu'nda sizin 10. evinizde gerçekleşiyor. Ay tutulmaları bitişlerin, bazı serbest bırakmak gerekenlerin zamanıdır. Artık Mart ayında başlayan çürümüş sistemden ayrılma sinyalleri, burada neden ayrılmanız gerektiğini, size uymayan birçok konuları sizin önünüze serecektir. Çalıştığınız kurumdaki kişilerin frekans olarak sizden farklı olduğunu hissetmeniz ya da yeni bir oluşuma girdiyseniz de çevrenize topladığınız ekip arkadaşlarınız da tıpkı sizin gibi vizyoner ve bilimsel bazlı ilerleyen bir ekipten oluşacağı, bunun için alanlar açılacağı bir tutulma diyebiliriz. 14 Mayıs'ta Merkür'ün ileri hareketinde 4. evinizde başlamasıyla artık yepyeni, daha hızlı ve manası sizin için önemli olan birçok konuda yeni adımlar atmaya başlamanız için olaylar zinciri yaşayabilirsiniz. Temmuz ayı Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü Koç terazi hattına geçiş yapıyorlar ki bu da sizin Koç 3. ev ve terazi 9. evinizi etkileyecek etkileri anlatıyor. Bu aksta 1,5 sene aktif olarak bu alanda. Artık tamamen cebinizde biriktirdiğiniz entelektüel, felsefik oluşumları açıklamaktan çekindiğiniz, dışlanmaktan korktuğunuz her türlü düşüncenizi yaratıcı yolları kullanarak cesaretle insanlara sunma zamanınız geldi. Özellikle fedakarlık yapmak yerine sizin de önemsendiğinizi hissetme isteğinizi de ifade etme, biraz daha hayatın, madde dünyanın tadını çıkarabilme ve sorumluluklardan daha çok sevgi ve yakınlarınızla vakit geçirme konusunda adımlar atmanızı bekleyen aks değişiklikleri yaşıyor olacaksınız. Birçok bilimsel konularda bu zamandan sonra çürük olduğunu ve işe yaramadığını yeni yayınlar ve çalışmalarla da kişilere anlatma hikayelerinizi oluşturacağınız bir dönem sizi bekliyor olacak. 14 Ekim Terazi Güneş tutulması 9. evinizde gerçekleşiyor. Bu tutulma 6 aylık süreçte sizin çalışma sisteminizin değiştirmeniz gereken olaylar getirecektir. Yurt dışı veya uzak ülkelere seyahat planlarınız beklediğiniz şekilde sonuçlanmayabilir. Ya da özellikle kariyer ya da okul açısından başvurduysanız bu tutulma size beklemediğiniz sonuçlar, sürprizlerle gelebilir. Çocuğunuz, sevgiliniz ya da eşinizin yurt dışına gitme planları ya da işin uzak şehirlerde devam etmesi gibi durumlarla da karşılaşılabilir. Hayat planınızda daha pratik çözümler yaratmak durumunda kalabilirsiniz. 28 Ekim'de ise yine bir ay tutulması Boğa evinizde, yani 4. evinizde gerçekleşecek. Ve 14 Ekim'deki tutulma etkileriyle birlikte hayat planınızdaki değişikliklere aile içindeki sisteminizin de dahil olmak durumunda kalacaktır. Ailede kontrol sistemi sizin üzerinizde ise artık bunu bir kenara bırakma zamanıdır. Sorumluluklar, sahiplenme, kontrol duygularını bırakmanız gereken etkiler almaya başlayacaksınız.
Yılın son ayında Merkür retro hareketiyle sizin yılı bitirmenizi bekliyor. 12. evinizde olan bu etkiyle artık spiritüel tarafta algınızın daha da açılacağı, madde dünya ile manevi dünyayı birlikte anlama döneminizin başlayacağı etkileri almaya başlıyorsunuz. Ruhsal ve mental olarak kendinizi daha da güçlendirebileceğiniz ve neden sonuç ilişkilerinizi kendi hayatınızda anlamlandırabileceğiniz zamanlara işaret ediyor Merkür. Eğer hala kontrol etme çabanız var ise 2024 yılında bunu bırakmanız gerekeceği için Merkür size Aralık ayında ne gibi mesajlar veriyor okumanızı öneririz sevgili yükselen kovalar. Evet sevgili yükselen kovalar, mutlu olacağınız bolluk ve bereket dolu bir 2023 yılı diliyoruz ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın diyoruz.